Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Evet muhtarım, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Serkan Vatansever ben. Üç buçuk yıldır Avcılar Tahtakale Mahallesi'nde, aynı zamanda Ispartakule mevkiinde muhtarlık yapıyorum. Neden Ispartakule diyorum? Ispartakule de artık bilinen bir yer olmaya başladı İstanbul'da.
Evet.
Ee, o yüzden Ispartakule diyorum ama mahallemizin ismi Tahtakale Mahallesi. Yaklaşık altmış yedi altmış sekiz bin nüfusa sahibiz. Avcılar'a bağlıyız. Avcılar'a bağlıyız. Kuzey tarafındayız. Biz Avcılar'ın kuzey tarafındayız. Otobanın kenarındayız. Burada kırk yıllık bir yerleşim yeri var Tahtakale Mahallesi. Ispartakule mevkii de yaklaşık on beş yıllık bir yerleşim. Daha çok ağırlıklı olarak sitelerde, sitelerle çevrilmiş. Hiçbir apartman veya başka bir özel mülk yok. Sadece sitelerle çevrili bir Ispartakule mevkimiz var. Onunla muhtarlığını yapıyorum.
Çok güzel.
Makedonyalıyım.
<laughs> Makedonyalısın.
<laughs> Evet, Makedonyalıyım. Üsküplüyüm. bin dokuz yüz elli bir senesinde rahmetli babam İstanbul'a gelmiş. İstanbul Zeytinburnu'na gelmiş. Ee, bin dokuz yüz elli bir senesinden beri Türkiye'de yaşıyoruz ama Türk'üz.
Maşallah burada fazla Makedonyalı veya göçmenler de yok. Nasıl bir
Herhalde bir işte elin parmaklarını geçmeyecek kadar Makedonyalı vardır diye düşünüyorum.
O kadar sevildiniz mi ya? Ya.
Bir on, on kişi falan var herhalde Makedonyalı.
O zaman siz kaç yıldır buradasınız? Aile, aile olarak da yerleşim.
Yeni altı yıldır buradayım. altı yedi yıldır Tahtakale'deyiz, evet.
altı yedi yıl.
Ispartakale'deyiz.
Daha önce başka bir ilçede mi?
Evet, Zeytinburnu'ndan geldik biz buraya.
Yani Zeytinburnu'ndan geldi.
Zeytinburnu'na evlendikten sonra geldik biz buraya.
altı yedi yılda kendinizi, üç, üç yılda daha doğrusu kendinizi burada sevdirdiniz, muhtar oldunuz.
Ev aldıktan sonra geldik. Tanıttık, evet, biraz sevdirdik kendimizi.
Ee, e, samimi olunca
Sevdiler insanlar da. İşte içten olunca, böyle kalpten olunca, insanlar samimi olunca bunu anlayabiliyorlar. Bunun için de işte uzun uzun yıllara gerek yok. Üç buçuk yılda da hiç akrabanın olmadığı, hiç hemşerinin olmadığı yerde seçilebiliyorsun. Ve ben mucizelere, ben mucizelere inanmam.
maşallah ilginç.
Her şeyde bir hayır vardır. Bu da bizim için bir hayır oldu. Mahallem için hayır oldu. Üç buçuk yıldır, üç buçuk yıldır çok güzel işlere imza attığımızı düşünüyorum. İnsanlar da bunu söylüyor. Burada mütevazilik yapmayacağım. Ekibimizle beraber, e, bütün ekibimle beraber, gönüllü çalışanlarla beraber üç buçuk yılda bu mahallede herhalde işte kırk yıldır yapılmayan şeyleri yaptık.
Evet. Maşallah nelerdir bunlar ha?
Yaptık. Mesela kırk yıldır imar gelmeyen bir mahalleden bahsediyoruz.
Oo.
Bu mahallede kırk yıldır imar yoktu Tahtakale'de. Muhtar olunca imar getirebilir misin dediler. Burada da mütevazı olmayacağım. Biz getiremezsek kimse getiremez dedim. Neyine güveniyorsun diye sorarsanız eğer, çalışmamıza güveniyorum, hırsımıza güveniyorum. Başaramayacağımız hiçbir şey olmadığına inanıyorum. Bu dünyada insanın istediği zaman başaramayacağı hiçbir şey yoktur. Bunu kendimiz ilke ettik. Ve bu yüzden bu kadar iddialı konuştuk. Biz iste, biz istersek Biz bu imarı da getirtebiliriz. Biz getirtemezsek kimse getirtemez dedik. Muhtarlığımızın ikinci senesinde iki buçuk, iki buçuk diyelim o zaman. E, otuzuncu ayında diyelim. Biz bu imarı bir şekilde ilçe başkanlarımız, AK Parti ilçe başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı, Avcılar Belediye Başkanı, devletimiz, hükümetimiz hep beraber bir olduk, beraber olduk. Girmediğimiz kapı kalmadı, gitmediğimiz kapı kalmadı, sıkmadığımız yer kalmadı. Sonuçta imar geldi.
Tebrik ediyoruz. Evet. Çok önemli bir.
Hem de güzel bir imar geldi. İki emsalli.
Evet,
İstanbul'da ender imarlardan birisi geldi mahallemize. Şunu da söylemiştik, imarı getiririz, hem de şu şekilde getiririz. Kimse bu mahalleden gitmez demiştik. Bunu da iddialı konuştuk. kırk yıldır bu mahallenin elektriksizliğini, çamurunu, pisliğini çeken komşularım sadece imar için bu mahalleden gitmek zorunda kalmayacaklardır. Alın size daire, hadi gidin İstanbul'un öbür ucuna dedirtmeyeceğiz dedik. Sağ olsun demediler de yetkililer ve yerinde imar çıktı bizim mahallemizde. İsteyen komşularımız çivi bile çakamadığı şu anda kendi binasına yeniden bina yapabilecek duruma geldi. Bu da bize gurur veriyor.
çok güzel. Evet.
İmardan başka ne yaptık? Bu da bizim seçimden önce muhtar vaat verir mi? Biz verdik. Muhtar vaat verir mi?
Allah
Biz verdik. Dedik ki aşevi kuracağız dedik. Aşevi kuracağız dedik. Ya neyine güveniyorsun aslında, aşevi kuruyorsun ama biz buna da inandık. Ve Allah bunu da nasip etti. Her gün beş yüz tane komşumuza ekibimizle beraber tam üç çeşit hem de etli yemek dağıtabilecek bir güç verdi Allah bize. Komşumuz sayesinde verdi tabii bu bize bu gücü. Ve biz bunu şu anda yapıyoruz. Aşevini açtık. Bir, bir ay sonra da hem de bayağı iyi, büyük bir kütüphane açıyoruz.
maşallah.
Tahtakale Mahalle Muhtarlığı Kütüphanesi açıyoruz. Ya da şöyle kısaca özetleyeyim size. Bir muhtarlık düşünün. Üç buçuk senede mahallesinde iki tane açılış yapıyor. Ne belediye, ne belediyeyiz, ne devletiz, ne hükümetiz.
<laughs>
Bir aşevi açılışımızı gerçekleştirdik. Bir ay sonra kütüphanemizin açılışını gerçekleştireceğiz.
Yani kütüphaneyi açmada belediyenin yok öyle mi?
Hiç kimsenin yok, hiç kimse. Yok yok, hayırseverleri biz bulduk. Biz topladık, kendimizi istedik. Biz de katkıda bulunduk. Ve adı da Tahtakale Mahalle Muhtarlığı Kütüphanesi olacak.
Yer mi kiraladınız? Nasıl oldu?
Okul bize bir yer verdi. O okulun oraya yapıyoruz.
Ha, okul verdi.
İki tane okulun, iki tane okulun ortasına kütüphane açacağız inşallah.
Çok güzel. Ha, ben, ben onu...
Evet.
Evet, çok güzel vallahi.
Ya daha çok şey var. Daha o kadar çok şey var ki burada anlatırsak herhalde ne şarjınız yeter, ne zamanımız yeter. Bunu herhalde on bölüm yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Gerçekten e, yapabileceğimiz her şeyi yaptık.
Evet,
E, hiç bizim bizim dönemimizde, bizim dönemimizde, bizim diyorum, benim dönemim değil çünkü bu. Benim ve ekibimin dönemi. Bizim dönemimizde hiçbir komşumuz aç yatağa yatmamıştır. Bizim dönemimizde hiçbir komşumuz benim çocuğum bugün ayakkabısı yok okula gitmeyecek diyememiştir.
çok güzel.
Bizim dönemimizde hiçbir çocuk kırtasiye malzemesi olmadan okula gitmemezlik yapamaz. Yapıyorsa bizim haberimiz yoktur.
Yüzde yüz haberimiz vardır ama bize kimse haber vermemiştir. Ama biz bu konuda çok iddialıyız. Biz en son bu dönem altı yüz tane çocuğumuzun kırtasiye masrafını karşılayabildik çok şükür. Bizim dönemimizde kimse benim kömürüm yok diyemez yani. Biz onu bir şekilde buluruz.
Maşallah.
Biz onu bir şekilde, daha da önemli bir şey söyleyeyim. Bizim dönemimizde hiç kimse benim çocuğum hastanede ama benim param yok çıkartamıyorum diyemez. Dedirtmeyiz. En özel hastanede, en güzel hastanede tedavi gördürtürüz. Allah'ımıza çok şükür yetmiş bin kişilik mahalleyiz. yetmiş bin kişinin de böyle bir gücü vardır yani. Dün bir çocuğumuz kaza geçirdi. Dün bir çocuğumuz trafik kazası geçirdi. Maalesef kaybettik çocuğumuzu. Bir motor, bir motor duran bir tıra arkadan çarptı.
Aa, Allah rahmet eylesin.
Dün gece saat bire kadar hastanede çocuğumuzun başındaydık çok şükür. Neden? Bir şeye ihtiyacı olabilir diye. Neden? Başka bir hastaneye sevki gerekebilir diye. Neden? Seçilirken iyi gününde, kötü gününde yanında olacağımıza söz verdik çünkü biz. İşte biz böyle muhtarlık yapmaya çalışıyoruz. Biz değişik bir muhtarlık yapmaya çalışıyoruz. Ee, alışa, alışılageldik bir muhtarlık yapmamaya özen gösteriyoruz.
Evet, girişte bir şey, şey söyledim işte muhtarın şey dedi. O muhtar dedi hiç yerinde durmaz.
Durmuyoruz ya, durmuyoruz.
Diyor o burada durmaz. Burada yoktur diyor. Ben burada gelmiş diyor hep gezer.
O da ama onu da söyledik. Neden onu da söyledik?
Maşallah.
Şunu da biz muhtar olmadan önce bunu da söyledik. Kovanından çıkmayan arı bal yapamaz.
Evet.
Bal yapabilmek için kovanımızdan çıkmamız gerekiyor. Yani burada durursan mahalleye hakim olamazsın. Burada durursan insanın sıkıntısını bilemezsin. Burada oturursan mahallende ne oluyor, ne bitiyor, kim gidiyor, kim giriyor, kim çıkıyor.
Evet.
Burada oturarak göremezsin. Sahada olacaksın, insanların yanında olacaksın. Ne gece olacak ne gündüzün olacak. Sen muhtarsın. Çünkü sen devlet ile devlet ile halkın en ulaşılabilir makamı olmak zorundasın. O yüzden biz de burada makamda oturup da hadi gelin, hadi gelin yapmıyoruz. Biz gidiyoruz. Gidebildiğimiz yere kadar, ulaşabildiğimiz yere kadar ulaşıyoruz. Tüm komşumuzun yanında olmaya çalışıyoruz. Yani benim komşum kafasını çevirdiği zaman muhtarını görecek. Ve görüyor da çok şükür.
Çok güzel.
Görüyor da çok şükür.
Ama muhtarım tebrik ederim. O zaman ben bu aşevini merak ettim. Bir oraya gideyim.
Gidelim size aşevimizde tam da şu anda yemek dağıtım saatine denk geleceksiniz.
Sizi de size bekleriz orada. Evet.
Güzel de bir yemeğimiz var. Az önce arkadaşlar söylediler.
Tamam.
Bugün böyle tavuklu bir yemeğimiz var. Kırmızı etli ve beyaz etli. Her gün etlerimiz bu şekilde. Bir şey daha söyleyeceğim. Aşevimizle ilgili önemli bir bilgi vereceğim. Geçen sene kurban ayından önce, geçen sene kurban ayından önce biz dedik ki nasıl et, hani etimizi nasıl muhafaza edebiliriz? Hepimiz bütün arkadaşlarımızla beraber bu işi gerçekleştirdik. Bir alışveriş merkezinin alt katını kiraladık ve oraya yaklaşık otuz otuz beş metrekarelik soğuk hava deposu yaptık.
Bize ait. Aşevimize ait. Soğuk hava depomuz var bizim. Kurban, kurbanda biz her kurbanda muhtarlıktayız bu arada. Hiçbir kurbanda benim ekip arkadaşlarım izin yapmaz, yapamaz da. Neden?
Maşallah.
Çünkü az önce bahsettiğiniz ya, bir taraf zengin bir taraf fakir. O zengin kesim, o zengin kesim et kestiği zaman nereye dağıtacağını bilmiyor. Bize diyoruz ki sen bize getir, biz senin yerine dağıtırız.
Oo.
Bu sene de dedik ki getirdiler, ne yapalım dedik eti. Dağıtalım mı? Aşevimizi mi muhafaza edelim? Bazı komşumuz dağıtın dedi, onları dağıttık. Bazı komşumuz da muhtarım aşevinizde muhafaza edin. İhtiyaç olunca onu yemek yapın dediler. Ve şu anda bizim aşevimizde, bizim soğuk hava depomuzda bakın, rakama iyi bakın, yedi yüz elli kilo etimiz var.
Çok iyi.
yedi yüz elli kilo. Şu anda evet yedi yüz elli kilo etimiz var.
Şu anda mı var?
Yani bizim Kurban Bayramı'na kadar bitecek.
Kaç ay? Ben dört, dört aydır da üç ay.
üç üç ay bize herhalde kurtarır bizim. Yani bizim neredeyse Kurban Bayramı'na kadar.
Ay üç aydır da yani yapılıyor belki. Kurban Bayramı üç ay geçmedi mi?
Tabii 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 ya, daha, daha da yani hep, hep etli yapıyoruz. Yani hiç eti esirgemiyoruz, fazla fazla yapıyoruz.
Evet.
Yani biz planımızı, programımızı çok düzenli yaptık. Ne yapacağımızı bildiğimiz için hiçbir sorun yaşamıyoruz. O yüzden işte bugün beyaz etli, kırmızı etli yemek dağıtabiliyoruz. Allah bize nasip etti çok şükür.
Allah Allah razı olsun sizden.
Allah hepimizden razı olsun.
Osman Öztürk'e de söyleyeyim, muhtarın azası oldunuz.
Evet, evet.
Çalışmaları nasıl buluyorsunuz? Pişman mı oldun? Sen niye geldin buraya?
Eh,
Bu kadar şey yani bu kadar seninle mücadele ediyorsun onunla beraber.
Yok yok. Bu, bunlar gönüllülük esaslı olarak yapılan bir e, iş.
Evet.
E, biz de elimizden geldiğince maddi manevi mahallemizdeki ihtiyaç sahibi insanlara neler yapabiliriz? Bunların hesabını yaptık. Oturduk muhtarımızla konuştuk. Zaten o benden daha eski e, eskiden beri koşuşturuyor bu işlerde. E, ben de e, neler yapabilirim diye elimden geldiğince maddi manevi yardımlarda bulunmaya çalıştım. E, çok güzel hizmetlerimiz var gerçekten. E, buradan e, ben hemşerilerime söyleyeyim öncelikle. Onun hemşerisi yok burada ama bizim Adıyamanlar vardır buralarda.
Çok var, evet.
E, gelip aşevimizi ziyaret etsinler. Neler yaptığımızı kendileri görsünler. E, bir hayırda onların da bir damla belki tuzda faydaları olur diye düşünüyorum bizlere. O yüzden ben buradan bütün hemşerilerime e, aşevimize davet ediyorum.
Burada bulunan her ilden azalarınız var değil mi? Muhtarım öyle o şekilde o, hani Iğdırlar burada çok falan kar.
Ya biz ona biz ona önem vermedik. Yok, biz öyle bir şeyimiz yok bizim. Yani Iğdırlı yok mesela herhalde. Var mı Iğdırlı bizde?
Var mı?
Iğdırlı yok.
Bizde Iğdırlı yok, yok.
Neler çok burada?
Şey, mem- mahallede Iğdırlı var.
Mahallede Çorum, Çankırılı çok, Iğdırlı çok ama bizde Iğdırlı bir aza yok mesela.
Çok, evet. Evet.
Ha onu diyorum yani.
Ya bizim öyle bize bize çalışan insan lazım. Bize ya memleketim var, bize oy getireceksin diye bizim şeyimiz yok ya.
Aa.
Bize hizmet edecek adam. Bize biz gecesini gündüzünü katacak adam lazım. Bize öyle bana ben sana on bin oy vereceğim, bin oy vereceğim, beş yüz oy vereceğim, bizde yok bu ya.
Azaların hepsi de böyle Osman gibi çalışkan değil mi?
Aktif işte azalar çalışıyor şu anda, hepsi çalışıyor.
Hepsi.
Ş- Ben şöyle söyleyeyim mesela hani ihtiyar heyeti diye geçiyor ya azalar. Bizde ihtiyar yok.
Evet.
Hepsi genç.
Hepsi genç.
Hep hepsi genç ve muhtarım belki unuttu.
Evet.
Mesela biz mahallemize e, karakol yaptırdık.
Aa.
Karakol biz yani karakol yapılması emeğimiz var.
Yani heh, emeğimiz var yani o şekilde söyleyeyim.
Emeğimiz var diyelim, evet yani.
Biz
Ya birçok şeyde emeğimiz var. Sağ olsun e, E, İbrahim Hoca, onu da unutmayalım. Allah razı olsun, sağ olsun Avcılar Devlet Hastanesi'nin başhekimi, e, AK Parti Belediye Başkan adayı da bu vaatlerinden birisiydi karakol. Yerine getirdi. Biz de bu konuda ona bas, işte ricamız olmuştur. E, Allah razı olsun mahallemize bir karakol kazandırdığı için. E, her şeyde her, herkesin emeği var. E, her mahallemizde taş üstüne taş koyan herkesin Allah razı olsun.
Eyvallah.
Herkese Allah razı olsun. Ya mahallemizin ama burada çok eksiği var. Eksikler devam ediyor. Bir kütüphanemiz yok. Kütüphanemiz yok. İşte bir, bir kütüphane kazandırıyoruz ama bunun daha da büyüğüne ihtiyacımız var. Bir kültür merkezine ihtiyacımız var bizim.
Aa, kültür merkezi.
Biz yok. Mahallemizde yok.
Spor salonumuz yok.
Çok da uzak. Spor salonumuz yok. Yani devamlı yapılaşma var, devamlı yapılaşma var ama sosyal ihtiyaçlarımız var.
Parkımız yok doğru düzgün.
Maalesef uyuşturucu kullanma oranı her yerde olduğu gibi burada da çok yüksek. Şunu da söylemeden edemeyeceğim. Biz kardeşlerimizi burada uyuşturucudan kurtarmak için çok büyük mücadele ediyoruz. Avcılar'da Bader diye bir derneğimiz var. O dernekte ortak çalışma yürütüyoruz. Şu anda da iki tane çocuğumuz orada tedavi altında. Muhtar olduğumuzdan beri ve yaklaşık on tane, on beş, on on beş arası çocuğumuzu e, uyuşturucudan kurtarmışız. Onlara da el atmışız. Onlara destek vermişiz. E, mahallemizde uyuşturucu satılmasını engellemek için emniyet güçlerimizle çok ciddi, çok ciddi çalışmalar yürütüyoruz. E, bizim mahallemizde torbacı da olmayacak, olmaması için elimizden geleni yapıyoruz. Gençlerimizin de yanındayız. Futbol turnuvası yaptık geçenlerde. Futbol turnuvasına tam yirmi dört tane takım katıldı. Bu mahallede. Bir mahalle yirmi dört takım düşünün. Finalde de iki bin kişi vardı. iki bin kişiyle bir final maçı izledik. Müthiş bir final oldu. Ee, buradan da P T C Kimya'ya tebrik ediyorum. Onlar şampiyon oldular. yirmi dokuz Ekim'lerde Fener Alayı yapıyoruz. Muhtarlık olarak yapıyoruz bu Fener Alaylarını. Videolarımızı paylaşıyoruz. Bakın Fener Alayı'nda yaklaşık bin beş yüz iki bin kişi vardı. iki bin kişi yürüdük bu mahallede. Bir Fener Alayı'nda elimizde Türk bayraklarıyla. Hiçbir desteğimiz yok bu arada bizim. Ne bir siyasi parti desteğimiz var ne de belediye desteğimiz var. Biz sadece Avcılar Tahtakale Mahallesiyiz. Biz bize yeteriz. Kocaman bir devletiz biz burada. Kocaman biz milletiz biz burada. Sonra özelliğimizi ilan etmedik ama baktık ki kimse bize sahip çıkmayınca, fazla bize sahip çıkan olmayınca kendi işimizi kendimiz görmeye başladık. Kendi arşivimizi açtık. Kendi kütüphanemizi açıyoruz. Kendi fener alayımızı yapıyoruz. Söyleyeceklerimiz bu kadar.
Eyvallah muhtarım. Vallahi biz de çok sevdik sizi. Demek onun için bu mahalle çok seviyor sizi.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Var mı?
Sağ olun, sağ olun Emre Bey.
Emre abi çok teşekkür ederim. Bizi ziyaret ettin. Ee, her zaman bekleriz seni buraya.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Çok memnun olduk.
İşte saha ekibi dediğimiz olay bu oluyor bizim. Ee, ihtiyaç sahibi ailelerimizin bilgilerini alıyoruz. Ona göre ne eksikleri varsa onlara gidermek için işte kırtasiyedir, çocuğuna yardımdır, erzaktır, yemektir, kömürdür. Onların e, listesini yapıyoruz burada. Ailemizin ne ihtiyacı varsa Formlarımızdan bakıp onları temin etmeye çalışıyoruz.
Aynı şekilde yardım etmek isteyen de buraya gelip
Tabii tabii muhtarlığımıza.
Tabii ki. Aynı şekilde gelebilir ve bizden bilgi alabilir.
geliyor mu öyle şey?
Hangi, e, nasıl e, yardım yapmak isterse, işte erzak yardımı, nakit yardım, kırtasiye yardımı, nasıl isterse biz formlardan kendisine yardımcı oluyoruz.
Evet, aşevi yardımı bile burada.
Bizim kumbaramız.
<laughs> Tamam, sağ olun, teşekkür ederim.
İyi günler.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler.
Tanıyabilir miyiz sizi?
Osman Öztürk ben, Adıyaman Gergerliyim. Ee, burada Tahtakale Mahallesi'nde muhtar azasıyım.
Evet, güzel şeyler yapılıyor burada.
Ee, vallahi e, mahalle muhtarlığı olarak bizim ekip Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'ni kurduk. Burada her gün e, beş yüz e, aileye, beş yüz kişiye yemek yardımında bulunuyoruz. E, bunun dışında e, okul zamanı kırtasiye yardımında bulunuyoruz. E, kömür yardımlarımız oldu. E, bu şekilde erzak ve, ve burs e, yardımlarımız da oluyor.
Erzak, burs veriyoruz şu anda.
Burada mahalledeki e, ihtiyaç sahibi insanlara bir şekilde ulaşıp yardımlarımızı yapıyoruz.
Peki sizi tanıyalım.
Emrah Coşkuner, Tahtakale Mahallesi Muhtarı Serkan Vatansever'in azasıyım. Ee,
Bir şey soracağım. Bu e, dernek kuruldu ya, şimdi bu yardımları nasıl topluyorsunuz?
iki bin yirmi bir yılında derneğimizi kurduk. Daha önce muhtarlık adı altında geliyordu bizim yardımlarımız. Hayırseverlerimiz bize iki bin yirmi bir yılından beri bayağı bir yardıma bulundu derneğimizin açılışından bu zamana kadar.
Buradaki esnaflar değil mi öyle?
Esnaflarımız ve Ispartaköy'den çok fazla iş insanımız var. Onlardan çok fazla destek geliyor bize.
Evet.
Yine Tahtakale halkında. İşte şöyle söyleyelim. Hayırseverlerimizle ihtiyaç sahiplerimizi biz bir çatı altında buluşturduk. Günlük beş yüz kişilik yemeğimiz çıkıyor buradan. Sağ olsunlar, hep bunların hepsi hayırseverlerimiz sayesinde dönüyor. Ee, başka kırtasiye yardımlarımız oluyor. Kömür yardımlarımız kışın. Çocuklarımızın botlarından montuna, işte burs yardımlarını buluyoruz. Her türlü ihtiyaç sahibi ailelerin ihtiyaçlarına dokunuş yapmaya çalışıyoruz.
Osman Bey, sadece öğlenleri mi veriliyor burada yemek?
Evet, sadece öğlenleri veriyoruz. Ee, tabii şu an için elimizden gelen bu. İnşallah gönül ister ki akşam yemeklerini de verelim.
Üç, üç öğün olsun.
Üç öğün olsun. E, ama şu an için sadece öğlenleri veriyoruz.
Yemek ne? Üç öğün yemek mi? Nasıl veriliyor? Ne yemeği? Bakalım
E
Yok, üç, bakalım
mı?
buyurun içeri girelim tabii.
tabii tabii. Tabii bakalım.
Şu an.
Bugün
Şimdi bugünkü menümüzde şöyle göstereyim.
Bugünkü menümüz hemen burada.
Mercimek çorbamız var. E, bezelyeli tavuk pilav, e, tavuk yemeğimiz var. Pilavımız var. Tabii bunlar her gün günlük olarak değişiyor. E, tabii ekmek de var bu şekilde.
Ekmeklerimiz geliyor böyle. Günlük yüz tane ekmeğimiz geliyor bizim.
yani e, getiriyorlar sefer tasını, götürüyorlar öyle mi?
Esnaflarımızdan. Tabii şu şekilde şu şekilde hemen gösterelim.
Tabii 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 burayı da gösterin.
Şöyle bir ailemizin sefer tasını.
Herkes, herkesin ismi üzerinde zaten, yani kime gittiği belli.
Sağ şu şekilde.
Aa, yardım eden şey hepsinin üstü, isme göre geliyor.
Tabii tabii.
Tabii tabii tabii.
Tabii tabii. İkişer tane bırakıyoruz biz böyle. Bir tanesini bırakınca diğerini alıyoruz. Şu şekilde.
Çok güzel.
<clears throat> Gelip alamayanlara e, evlerine de bırakıyoruz.
Tabii kendimiz araçlarımızla.
E, tabii tabii evlerine
Alamayanlara evde
Tabii tabii.
kadar bırakıyoruz.
ay yaşlı şeyse, engelliyse.
Yaşlı, engelli, hasta çalışanlara.
Tabii ki tabii ki tabii ki.
Çok güzel bir şey ama. Bu ihtiyaç sahiplerinin gerçekten ihtiyaç sahibi olduğunu belirliyorsunuz önceden.
Tabii tabii. Sağ ekiplerimiz var bizim bir de.
Ondan sonra sahiplerin isimlerini yazıyorsunuz.
Tabii.
Ona göre gerçek ihtiyaç sahipleri gerçek evde yemeğini yapamayanlara gidiyor.
Tabii tabii.
Biz zaten burada dört yıldır bu şekilde bir aktif olarak çalışıyoruz.
Dört yıldır.
Tabii bunlar herkes hepsi e, bir şekilde elimizden geçiyor.
Tabii.
Yani kontrollerini yapıyoruz. E, gerçekten ihtiyaç sahibiler mi değiller mi? Onları tespitini yapıp e, yardımlarımızda bulunuyoruz.
Çok güzel, evet. Evet.
Gel abi. Gel. Ekmeği de verelim.
Buyur ablacığım.
Hadi afiyet olsun. Selam söyle evdekilere. Hadi Allah'a emanet ol. Görüşürüz. İşte böyle. Aşevimizde günde bu şekilde beş yüz tane komşumuza yemek dağıtımı yapıyoruz. Buraya gelebilecek olan komşumuz gelip yemeklerini buradan alıyor. Buraya gelemeyecek olan engelli, hasta, yaşlı komşumuza da sağ ekibimiz Emrah Bey'in kontrolünde, sağ koordinatörüm Emrah Bey'in kontrolünde kapılarına kadar, her gün evlerine kadar yemeklerimiz dağıtılıyor. Aynı zamanda mahallemizin fırınlarından gelen ekmekler, Ova Fırın ve Ekmekçi Gurme isim vermemizde de bir mahsur yok herhalde. Sağ olsunlar her gün bize yeteri kadar ekmek gönderiyorlar. Biz de bu ekmekleri gördüğünüz gibi her gün komşumuza ulaştırıyoruz. Önemli bir bilgi. Bugün siz beyaz ete denk geldiniz ama her gün her gün etli yemek dağıtıyoruz. Ya kırmızı etli ya da beyaz etli. Yani hiçbir zaman esirgemeden fazla fazla e, komşumuza ulaştırmaya çalışıyoruz. Yemeğin rengine de bakarsanız, yemeğin güzelliğine bakarsanız e, böyle evde annemizin, annemizin diyorum Murat Usta kusura bakma, ustamız erkek ama biz annemizin diyelim.
Tabii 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 çok güzel, evet.
Annemizin pişirdiği yemeklerle gerçekten eşdeğer.
Kıymetli, lezzetli, çok keyifli yemek dağıtıyoruz. Biz bundan çok mutluluk duyuyoruz. Özellikle şu anda ekonominin biraz sıkıntılı olduğu bu dönemde, enflasyonun bu kadar yukarı olduğu bu dönemde.
Ama siz daha öncesinden başlamışsınız bunu dört beş senedir.
Tabii tabii ya biz yok dört beş sene değil, biz dört beş senedir yardım işleriyle uğraşıyoruz ama yemek dağıtımına önce dışarıdan tabldot aldık, başladık.
Ha.
Sonra da kendi aşevimizi kurarak devam ettik. Toplamda yaklaşık bir senedir biz bu işi yapıyoruz. Ama kendi aşevimizi herhalde altı ay olmuş.
sekiz ay oldu.
sekiz ay mı olmuş? sekiz ay.
Ama tabii dört, dört yıldır buradayız. Buradaki kontrolü biliyoruz yani.
dört yıldır buradayız. Yani dört yıldır buradayız ama yemek dağıtımında dediğim gibi bir, bir buçuk sene önce başlamışızdır. Ama tabii bir buçuk sene, sekiz ayda da aşevimiz var.
Düzenli olarak bir bir buçuk sene.
Dışarıdan tabldot alıp dağıtıyorduk. Sonra da bunu aşevine dönüştürmek gibi bir hayalimiz vardı. Çok şükür buna da ulaştık. Arkadaşlar az önce bahsettiği dört sene de komşumuzun her konuda yanında olduk. Erzak konusunda yanlarında olduk. Giyim konusunda, kırtasiye konusunda, kömür konusunda, odun konusunda her türlü konuda yanlarında olmaya gayret gösterdik. En sonunda herhalde finali de aşeviyle gerçekleştirdik. Sadece böyle yemek dağıtmak, yardım gibi şeylerimiz yok. Aynı zamanda inşallah Allah nasip ederse on beş yirmi gün, belki de en geç bir ay içerisinde bir de mahallemize kütüphane kazandırıyoruz.
Başka muhtarım onları muhtarlıkta biraz devam edebiliriz.
Tahtakale devam edelim diyorsa daha çok konuşacak var.
Tabii bekliyorlar, bekliyorlar yemeğe
Tamam, aşevimizle ilgili
Aşevi
gelenler.
konuşacaklarımız bu kadar.
bitirelim, muhtarlıkta başlayalım.
Bizim bir videomuzu izleyen, bizim yanımızda, bizlerin yanında olmak isteyen, bizimle beraber olmak isteyen İstanbul'daki tüm komşularımızı, biz herkese komşumuz diyoruz, tüm yurttaşlarımızı yanımıza bekliyoruz. Bizimle beraber yemek dağıtımına çıkabilirsiniz. Buradaki bu mutluluğu hep beraber yaşayabiliriz. Sizin de çorbanızda tuzunuz olsun isterseniz biz buradayız, bekliyoruz.
Yani beş yüz kişiye bugün dağıtıyorsunuz da bunun sayısı çok aslında. Elinizde çok veri var. Ama şu anda beş yüz kişiye mi dağıtıyorsunuz?
Evet. Yani şu an beş kişiye dağıtıyoruz. İleride bu inşallah tabii bin kişi olabilir.
Ama bin kişi de olabilir.
Bakın şu anda ihtiyaç, şu anda ihtiyaç, ciddi bir ihtiyaç var.
Yani gelen ihtiyaca göre şey.
Bakın asgari ücretin beş bin beş yüz olduğu bir dönemden bahsediyoruz.
Evet.
Yani kiraların üç bin dört bin olduğu bir dönemden bahsediyoruz. Yemek vermek için illa hasta, yaşlı, engelli de olmasına gerek yok. Şu anda herkes, herkes gerçekten ihtiyaç ihtiyaçlı gözüküyor. E, asgari ücretle çalışan bir adamın evine et yemek getirebilmesi çok zor.
Evet.
O yüzden e, elimizde çok data var. Sizler de bize yardımda bulunmak isterseniz, sadece maddi değil manevi de yanımızda olmak isterseniz aşevimiz Avcılar Tahtakale'de mutlaka sizleri bekleriz.